Evet sevgili arkadaşlar. Gülük getiriyorum. Civciv çıkartacağım. Yumurtalarımızı koyduk. Bugün altıncı ayın beşi, yirmi bir gün sonra inşallah civcivlerimizi çıkartacağız. Ara ara sizlere çekim yapacağım. Gülüğümüzü koyuyorum. Evet, yatıyor. Yumurtaların üstüne yattı. Evet sakin, sevgili takipçilerim. Gülüğümüz yattı. Ara ara çekimlerimizi yapacağız. Yemleyeceğiz, sulayacağız, tekrar yatıracağız. Evet sevgili takipçilerim. Bizde gülük derler. Korkumuzu kork yemliyorum. Bugün on beş gün oldu. Yaklaşık altı gün sonra civcivlerimiz herhangi bir sıkıntı olmazsa Allah'ın izniyle çıkacaklar. Beni takip etmeye devam edin. Mehmet Aytaç yetmiş sekiz YouTube kanalımdan ayrılmayın. Evet sevgili takipçilerim. Bugün korkumuzun günü doldu. yirmi birinci gün yemini suyunu koydum. Bakalım şimdi kaç tane çıkmış, var mı çıkan? Gel kızım. Evet, sesler geliyor. Evet, yirmi birinci günde bir, iki, üç, dört, bir tanesi ölmüş herhalde. Yok. O da canlı. O da canlı. Korkumuzu doyuracağım. Maşallah maşallah. Gel kızım, ben seni doyurayım. Evet sevgili takipçilerim. Yavrularımız çıkmaya devam ediyor. Bir tane yavruyu kaybetmişiz. Diğerleri de çatlak. Anası bekliyor. Onu koyacağım. Biraz daha yatsın üzerinde. Onların hepsi kurusun, çıksın. İnşallah basıp ezmez. Beni takip etmeye devam edin.
Evet arkadaşlar, yirmi birinci günün sonunda bütün yavrularımız çıktı. Bir tanesi oluşamamış, bir tanesi kabuğun içinde ölmüş. Bir tane boş çıktı. Fazla zayiatımız olmadan. Annesi altında basıyor, öldürüyor. O yüzden ben de böyle kutunun içinde ışığıyla yemliyorum, besliyorum. Bayağı korudular. Bir tane beyazım var. Gerisi hepsi siyah. Ataks cinsi. Herkese tavsiye ederim. Zevkli oluyor. Güzel iş. Başlangıç yemi verdim. Pekmezli su verdim. İyi olur dediler. İçine yumurta şeyini atması için. Beni izlemeye devam edin. yetmiş sekiz Mehmet Aytaç yetmiş sekiz YouTube kanalımdan abone olmayı unutmayınız.